Merhabalar. Muğla Büyükşehir Belediyesi Etüt ve Projeler Dairesi Başkanlığı'nca ihaleye çıkarılan iki bin yirmi beş Taksim yüz on iki on üç doksan bir ihale kayıt numaralı Muğla İli Menteşe İlçesi Şeyh Mahallesi üç yüz elli üç ada otuz bir parselde bulunan binada cephe tadilatı yapılması yapım işi ihalesine hoş geldiniz. İhalemiz dört bin otuz dört sayılı Kamu İhale Kanunu'nun on dokuzuncu maddesi uyarınca açık ihale olarak gerçekleştirilmekte. İhalenin ilk oturumunu başlatıyorum. İhale tarih ve saatine kadar yirmi bir istekli olabilecek kişi tarafından doküman indirilmiş, on iki istekli tarafından da teklif verilmiş. İsteklilerin tekliflerini açıyorum. Teklifler birim fiyat teklif usulü olarak verilecek. Sistem yoğunluğundan dolayı teklifin açılması uzun sürebiliyor. Tekliflerimiz açıldı. Bir sıra numaralı istekli Kireçler İnşaat Hayvancılık Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi ile başlıyorum. Bir sıra numaralı istekli Kireçler İnşaat Hayvancılık Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. İsteklinin teklifi bir milyon yedi yüz yirmi dört bin yüz otuz sekiz Türk Lirası elli kuruş. bir milyon yedi yüz yirmi dört bin yüz otuz sekiz Türk Lirası elli kuruş. Birim fiyat teklif mektubu eki birim fiyat teklif cetveli mevcut. Toplam on altı iş kalemi bulunmakta ve on altı iş kaleminin tamamına teklif verilmiş. Birim fiyat teklif cetveli uygun. Birim fiyat teklif mektubu uygun. Geçici teminat yetmiş iki bin Türk Lirası değerinde on dokuz sıfır bir iki bin yirmi altı tarihine kadar geçerli.
Uygundur.
Teminatımız uygun. İstekli ait yetenek bilgiler tablosunu açıyorum. İstekli tarafından ortaklara ait yöneticiye ait bilgilerin girişi yapılmış. Geçici teminat mektubu referans numarası işlenmiş. EKAP'ta kayıtlı olan iş deneyim belgesinin girişi yapılmış. Ayrıyetten bir adet ortaklık teyit belgesinin girişi yapılmış. Yetenek bilgileri tablomuzda bilgi ve beyanlar mevcut.
İki sıra numaralı istekli Yaşar Güneş, Güneş Yapı. Yaşar Güneş, Güneş Yapı teklifini açıyorum. İsteklinin teklifi iki milyon üç yüz sekiz bin dokuz yüz otuz Türk Lirası. iki milyon üç yüz sekiz bin dokuz yüz otuz Türk Lirası. Birim fiyat teklif mektubu eki birim fiyat teklif cetveli mevcut. on altı iş kaleminin tamamına teklif verilmiş. Birim fiyat teklif cetvelimiz uygun. Birim fiyat teklif mektubumuz uygun. Geçici teminat seksen bin Türk Lirası değerinde yirmi sıfır bir iki bin yirmi altı tarihine kadar geçerli.
Uygundur.
Teminatımız uygun. Yeterli bilgiler tablosunu açıyorum. İstekli tarafından geçici teminat mektubu referans numarası işlenmiş. E, E K P'de kayıtlı olan iş deneyim belgesinin girişi yapılmış. Yeterli bilgiler tablosunda bilgi ve beyanlarımız mevcut. üç sıra numaralı istekli Mehmet Şefik Haspolat. Mehmet Şefik Haspolat teklifini açıyorum. İsteklinin teklifi bir milyon dokuz yüz elli bir bin iki yüz yetmiş Türk Lirası elli dört kuruş. bir milyon dokuz yüz elli bir bin iki yüz yetmiş Türk Lirası elli dört kuruş. Birim fiyat teklif mektubu eki birim fiyat teklif cetveli mevcut. on altı iş kaleminin tamamına teklif verilmiş. Birim fiyat teklif cetveli uygun. Birim fiyat teklif mektubu uygun. Geçici teminat altmış bin Türk Lirası değerinde on dokuz sıfır sekiz iki bin yirmi altı tarihine kadar geçerli.
Uygundur.
Teminatımız uygun. Yeterli bilgiler tablosunu açıyorum. İstekli tarafından geçici teminat mektubu referans numarası işlenmiş. İş deneyimi gösteren belgeler kısmına mezuniyet, e, bir tane mezuniyet belgesi, diploma girişi yapılmış. Ayrıyetten mezuniyet belgesinin diplomanın denklik belgesi girilmiş. Yeterli bilgiler tablomuzda bilgi ve beyanlar mevcut.
dört sıra numaralı istekli Metehan İthalat İhracat Turizm Ticaret Limited Şirketi. Metehan İthalat İhracat Turizm Ticaret Limited Şirketi. Teklifini açıyorum. İsteklinin teklifi bir milyon sekiz yüz elli dört bin iki yüz kırk iki Türk Lirası altmış kuruş. bir milyon sekiz yüz elli dört bin iki yüz kırk iki Türk Lirası altmış kuruş. Birim fiyat teklif mektubu eki birim fiyat teklif cetveli mevcut. on altı iş kaleminin tamamına teklif verilmiş. Birim fiyat teklif cetveli uygun. Birim fiyat teklif mektubu uygun. Geçici teminat elli yedi bin Türk Lirası değerinde otuz sıfır dört iki bin yirmi altı tarihine kadar geçerli.
Uygundur.
Teminatımız uygun. Yeterlilik bilgileri tablosunu açıyorum. İstekli tarafından ortaklara ait yöneticiye ait bilgilerin girişi yapılmış. Geçici teminat mektubu referans numarası işlenmiş. E K P'ta kayıtlı olan iş deneyim belgesinin girişi yapılmış. Yeterlilik tablomuz mevcut. beş sıra numaralı istekli Toyak İnşaat Otomotiv Turizm Taşımacılık Orman Ticaret Limited Şirketi. Toyak İnşaat Otomotiv Turizm Taşımacılık Orman Ticaret Limited Şirketi. Teklifini açıyorum. İsteklinin teklifi bir milyon sekiz yüz altmış bin yüz Türk Lirası. bir milyon sekiz yüz altmış bin yüz Türk Lirası. Birim fiyat teklif mektubu eki birim fiyat teklif cetvelimiz mevcut. on altı iş kaleminin tamamına teklif verilmiş. Birim fiyat teklif cetveli uygun. Birim fiyat teklif mektubu uygun. Geçici teminat altmış bin Türk Lirası değerinde on altı sıfır bir iki bin yirmi altı tarihine kadar geçerli.
Uygundur.
Teminatımız uygun. Yeterlilik bilgiler tablosunu açıyorum. İstekli tarafından ortaklara ait yöneticiye ait bilgilerin girişi yapılmış. Geçici teminat mektubu referans numarası işlenmiş. E K P'ta kayıtlı olan iş deneyim belgesinin girişi yapılmış. Yeterlilik bilgiler tablomuzda bilgi ve beyanlar mevcut.
altı sıra numaralı istekli Demhat İnşaat Taahhüt Turizm Hayvancılık Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Demhat İnşaat Taahhüt Turizm Hayvancılık ve Sanayi Ticaret Limited Şirketi. Teklifini açıyorum. İsteklinin teklifi iki milyon kırk altı bin sekiz yüz yirmi beş Türk Lirası. iki milyon kırk altı bin sekiz yüz yirmi beş Türk Lirası. Birim fiyat teklif mektubu eki birim fiyat teklif cetveli mevcut. on altı iş kaleminin tamamına teklif verilmiş. Birim fiyat teklif cetvelimiz uygun. Birim fiyat teklif mektubumuz uygun. Geçici teminat altmış beş bin Türk Lirası değerinde yirmi sıfır bir iki bin yirmi altı tarihine kadar geçerli.
Uygundur.
Teminatımız uygun. Yetenek bilgileri tablosunu açıyorum. İstekli tarafından ortaklara ait yöneticiye ait bilgilerin girişi yapılmış. Geçici teminat mektubu referans numarası işlenmiş. EKAP'ta kayıtlı olan üç adet iş deneyim belgesinin girişi yapılmış. Yetenek bilgileri tablosunda bilgi ve beyanlar mevcut. yedi sıra numara yedi sıra numaralı istekli Mehmet Barut, B R T Mühendislik. Mehmet Barut, B R T Mühendislik. Teklifini açıyorum. İsteklinin teklifi bir milyon dokuz yüz yirmi bir bin dört yüz doksan Türk Lirası. bir milyon dokuz yüz yirmi bir bin dört yüz doksan Türk Lirası. Birim fiyat teklif mektubu eki birim fiyat teklif cetveli mevcut. on altı iş kaleminin tamamına teklif verilmiş. Birim fiyat teklif cetvelimiz uygun. Birim fiyat teklif mektubumuz uygun. Geçici teminat yetmiş bin Türk Lirası değerinde on dokuz sıfır bir iki bin yirmi altı tarihine kadar geçerli.
Uygundur.
Teminatımız uygun. Yetenek bilgileri tablosunu açıyorum.
İstek tarafından geçici teminat mektubu referans numarası işlenmiş. İş deneyimi gösteren belgeler kısmına da mezuniyet belgesinin ve diplomanın girişi yapılmış. Yetenek bilgiler tablosumuzda bilgi ve beyanlar mevcut. sekiz sıra numaralı istekli Salih Aykan İnşaat Tekstil Petrol Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Salih Aykan İnşaat Tekstil Petrol Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Teklifini açıyorum. İsteklinin teklifi bir milyon sekiz yüz seksen bin dört yüz bir Türk Lirası yirmi kuruş. bir milyon sekiz yüz seksen bin dört yüz bir Türk Lirası yirmi kuruş. Birim fiyat teklif mektubu, birim fiyat teklif cetveli mevcut. on altı iş kalemin tamamına teklif verilmiş. Birim fiyat teklif mektubu, birim fiyat teklif cetvelimiz uygun. Birim fiyat teklif mektubumuz uygun. Geçici teminat altmış bin Türk Lirası değerinde yirmi sıfır bir iki bin yirmi altı tarihine kadar geçerli.
Uygundur.
Teminatımız uygun. Yetenek bilgileri tablosunu açıyorum. İstekli tarafından ortaklara ait yöneticiye ait bilgilerin girişi yapılmış. Geçici teminat mektubu referans numarası işlenmiş. İş deneyimi gösteren belgeler kısmında E K P'a kayıtlı olan iş deneyim belgesi olarak dört adet iş deneyim belgesinin girişi yapılmış. Yetenek bilgileri tablosunda bilgi ve beyanlar mevcut. dokuz sıra numaralı istekli Rasen Elektrik İnşaat Taahhüt Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Rasen Elektrik İnşaat Taahhüt Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Teklifini açıyorum. İsteklinin teklifi bir milyon altı yüz otuz altı bin beş yüz altı Türk Lirası. bir milyon altı yüz otuz altı bin beş yüz altı Türk Lirası. Birim fiyat teklif mektubu eki birim fiyat teklif cetveli mevcut. on altı iş kalemin tamamına teklif verilmiş. Birim fiyat teklif cetveli uygun. Birim fiyat teklif mektubu uygun.
Geçici teminat elli bir bin Türk Lirası değerinde on altı sıfır bir iki bin yirmi altı tarihine kadar geçerli.
Uygundur.
Teminatımız uygun. Yeterlilik bilgiler tablosunu açıyorum. Ortaklara ve yöneticilere ait bilgilerin girişi yapılmış. Geçici teminat mektubu referans numarası işlenmiş. E K P'ta kayıtlı olan iş deneyim belgesinin girişi yapılmış. Yeterlilik bilgiler tablosunda bilgi ve beyanlar mevcut. on sıra numaralı istekli Rukiye Tekiz. Rukiye Tekiz teklifini açıyorum. İsteklinin teklifi iki milyon yüz elli yedi bin iki yüz elli sekiz Türk Lirası. iki milyon yüz elli yedi bin iki yüz elli sekiz Türk Lirası. Birim fiyat teklif mektubu eki birim fiyat teklif cetveli mevcut. on altı iş kaleminin tamamına teklif verilmiş. Birim fiyat teklif cetvelimiz uygun. Birim fiyat teklif mektubumuz uygun. Geçici teminat seksen bin Türk Lirası değerinde on altı sıfır iki iki bin yirmi altı tarihine kadar geçerli.
Uygundur.
Teminatımız uygun. Yeterlilik bilgiler tablosunu açıyorum. İstek tarafından geçici teminat mektubu referans numarası işlenmiş. İş deneyimi gösteren belgeler kısmına da mezuniyet belgesi diplomanın girişi yapılmış. Yeterlilik bilgileri tablosunda bilgi ve beyanlar mevcut. on bir sıra numaralı istekli Ramazan Akmeşe, Akmeşe Mühendislik. Ramazan Akmeşe, Akmeşe Mühendislik. İsteklinin teklifini açıyorum. İsteklinin teklifi iki milyon yedi yüz on dokuz bin üç yüz Türk Lirası. iki milyon yedi yüz on dokuz bin üç yüz Türk Lirası. Birim fiyat teklif mektubu eki birim fiyat teklif cetveli mevcut. on altı iş kaleminin tamamına teklif verilmiş. Birim fiyat teklif cetveli uygun. Birim fiyat teklif mektubu uygun. Geçici teminat otuz iki bin beş yüz Türk Lirası değerinde on altı sıfır bir iki bin yirmi altı tarihine kadar geçerli.
Uygun.
Pardon, seksen iki bin beş yüz Türk Lirası değerinde.
Uygundur.
Teminatımız uygun.
Yeterlilik bilgileri tablosunu açıyorum. İstek tarafından geçici teminat mektubu referans numarası işlenmiş. İş deneyimi gösteren belgeler kısmına da mezuniyet belgesi diplomanın girişi yapılmış. Yeterlilik bilgileri tablosunda bilgi ve beyanlar mevcut. on iki sıra numaralı ve son isteklimiz Zeta Yapı Malzemeleri İnşaat, Mühendislik, Madencilik, Taşımacılık, Turizm, Sanayi ve Ticaret Limite Şirketi. Zeta Yapı Malzemeleri İnşaat, Mühendislik, Madencilik, Taşımacılık, Turizm, Sanayi ve Ticaret Limite Şirketi. Teklifini açıyorum. İsteklinin teklifi bir milyon dokuz yüz elli bir bin iki yüz yirmi Türk Lirası. bir milyon dokuz yüz elli bir bin iki yüz yirmi Türk Lirası. Birim fiyat teklif mektubu eki birim fiyat teklif cetveli mevcut. on altı iş kaleminin tamamına teklif verilmiş. Birim fiyat teklif cetveli uygun. Birim fiyat teklif birim fiyat teklif mektubu uygun. Geçici teminat altmış bin Türk Lirası değerinde on altı sıfır bir iki bin yirmi altı tarihine kadar geçerli.
Uygundur.
Teminatımız uygun. Yeterlilik bilgileri tablosunu açıyorum. İstek tarafından ortaklara ait yöneticiye ait bilgilerin girişi yapılmış. Geçici teminat mektubu referans numarası işlenmiş. İş deneyimi gösteren belgeler kısmına da mezuniyet belgesi diplomanın girişi yapılmış. Yeterlilik bilgiler tablosunda bilgi ve beyanlarımız mevcut. on iki isteklinin de teklifleri açıldı ve açıklandı. Yaklaşık maliyet iki milyon yedi yüz elli iki bin altı yüz doksan yedi Türk Lirası on üç kuruş. iki milyon yedi yüz elli iki bin altı yüz doksan yedi Türk Lirası on üç kuruş. İhalemizin ilk oturumu burada sonlanmakta. İkinci ve kapalı oturumda ihale komisyonu olarak teklifleri inceleyip değerlendireceğiz. Bundan sonraki aşamayı e-kapı üzerinden takip edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.
Teşekkür ederiz.